Sabah saatlerimiz onu gösterirken Fatma Girik için ilk tören 1989 yılında seçildiği ve 5 yıl boyunca başkanlığını yaptığı Şişli Belediyesi'nde düzenlendi. Buradaki tören 40 dakika sürdü ve hem mesai arkadaşları hem de onunla birlikte belediyede faaliyette bulunmuş isimler kürsüye geldiler ve onunla yaşadıkları anıları anlattılar. Onun ne kadar ilkeli, dürüst, hakkaniyetli bir belediye başkanı olduğuna vurgu yaptılar. Buradaki törenin ardından saatlerimiz 11'i gösterdiğinde Cemal Reşit Rey konser salonuna geçildi ve Fatma Girik'in naaşı bu kez sahnedeydi. Buradaki törende de ağırlıklı olarak sanatçı arkadaşları Fatma Girik'le ilgili hem film çekimleri hem ödül törenleri gibi birçok sanatsal faaliyette yaşadıkları anıları, onunla beraber başlarından geçen olayları anlattılar. Onu çok özleyeceklerini vurguladılar. Buradaki törende yaklaşık 45 dakika sürdü ve sonrasında Teşvikiye Camii'ne geçildi. Burada Fatma Girik'in naaşı musalla taşına kondu. Öğle namazı kılındı ve öğle namazının ardından eda edilen cenaze namazı sonrasında da helallik alındı ve Fatma Girik burada son olarak Zincirlikuyu'daki gasilhaneye götürüldü ve buradan da Bodrum'a kendisini taşıyacak araca kondu ve Bodrum'a naaşı uğurlandı. Öyle vasiyet etmişti Fatma Girik, Bodrum'da gömülmeyi vasiyet etmişti. Bu vasiyetine uyuldu ve yarın Antalya'da Cuma namazı kılınması sonrasında da son yolculuğuna uğurlanılacak, defnedilecek.